Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sürpriz bir şey açıyoruz.
Ben yardım edeyim.
Bakın labubu açıyoruz. Ben bunu da gerçekten nasıl açılmasını bilmiyorum. Harbiden.
Ben sana yardım edeyim. Kaldır bandı halacığım.
Ben kaldırmaya çalışıyor. Arkadaşlar gördüğünüz
Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir kutu. Bantlı.
böyle arkasında da mavi, burada da turuncu gördüğünüz gibi. Merak etmeyin, içinde de bu arada bu paketli.
Açamıyorum. Nasıl paket?
İçinde bir paket var, bilmiyor musun?
Şunu tutsana bir.
Böyle gördüğünüz gibi.
Gördüğünüz gibi ben şimdi açıyorum.
Arkadaşlar yanımda tabii ki halam var.
Tabii ki.
Açamadık şu an.
Açamadık arkadaşlar. Evet, hadi bakalım ne çıkacak.
Abi şaka gibi.
Bir de bunu mu açacağız?
Evet, bir de bunu açacağız.
Şimdi bunun rengini falan hiçbir şey belli değil değil mi şu an?
Evet, hiçbir şey belli değil.
Aç bakalım.
Ben nasıl açayım?
Cips.
Açamıyorum.
Tut bunu.
Arkadaşlar.
Kenardan mı? He, şuradanmış. Al. Yırttım, sen aç. Ay arkadaşlar çok geç. Çok güzel. Çok güzel. Rengi çok güzel.
Evet, al. Al bunları, al al.
Aa, ver.
Al. Labubum. Arkadaşlar.
Çok güzel. Hem de üstündeki de uyumlu.
Uyum.
Çok güzel. Aa, sticker da var.
<laughs>
Ay güle güle kullan.
Böyle bir şey çıktı.